Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Acar Ali.
Ben de
Bugün Yiğit'le beraber Brawl Stars'tayız gene. Bu arada Brawl Stars'ta gene diye bir karakter var. Cin diye okunuyor.
Oo Acar.
Oo, bravo.
Baba iki kişi öldürdüm ben bunda. Daha yeni öldürdüm. Bir de daha
Vur vur vur. Alırsın sen. Kaç oradan. Oo. Yiğit Edgar Pro'su almış.
Ben daha yeni oynamaya başladım Edgar'la. Değil mi baba?
Evet.
Üç kişi öldürdüm.
Hayır, 2.
Yok, iki öldürdüm. İki öldürdüm. Üç öldürdüm. Kaç kaç. Baba üç kişi daha öldürdüm. Acaba ben beş kişi öldürdüm.
Oo.
Ben beş kişi öldürdüm. Sıfır öldüm. Sen bir tane öldün.
Bak.
Sen bir tane öldün.
Bak.
Aa.
<coughs>
Acaba ben sana atamadım. Oo!
Olsun, geçen de ben sana atamamıştım.
Evet. Ata. Aa, evet.
Evet. Ender geldi gene. Alıştık Ender'lere. Şeyi değiştireceğim ben ya.
200. Ya. Niye öyle?
Birazcık Barley ile oynayacağım. Barley'i seviyoruz. 8 bit mi oynayacağım?
Evet.
Ben de Barley oynayacağım. Hadi bakalım. Ne oldu?
Neyse.
Aa, bağlantı koptu galiba.
80 bastım yanlışlıkla.
Ha.
Ama beraberiz gene de. Değil mi?
Zaten aynı takımdayız ya.
Hı.
Oo, başka Barley de var ha.
Aa, bir tane öldürdüm bunu ben.
Oğlum ben eski Barley prosuyum be.
Ben öldüm artık.
Sen kimi öldüreceksin?
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ben de oğlum.
Oğlum ben eski Barley prosuyum. Siz kime atar gider yapıyorsunuz ha? O çalılık.
Oyun oynayacağım ben.
Of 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 of. Ben öldürdüm ha. Ben öldürdüm.
Açar ben iki.
Ben 5 kişi öldürdüm.
Açar ben bir tane öldürdüm. Sen sıfır öldürdün. Sen beş kişi öldürdün. Ben iki tane öldürdüm.
Bak.
Açar bir
Bak Yiğit.
öldürdüm. Bak.
Teşekkürler.
Bu sefer de ikimiz attık. Değil mi?
Evet. Ben her turda savaşçımı değiştireceğim.
Açar. Bak. Bak bak.
Evet. 730 kupayız. Frank'i açmaya bir adım daha yaklaştık.
Ya.
Ben buradan 1000 kupa olmadan ayrılmam.
Al. Al. Tamam.
Bu sefer ben Edgar oynayacağım. Edgar'ı hem maxladım. Hiper şarj da aldım. Bu sefer Edgar oynamazsam ayıp olur ya. Of.
Oo, karakter var. Aa, çekişli.
Hiper şarj ulti kombosu.
Çekişli karakter.
O Frank.
Ha, bıraktım. Çekişli al.
<coughs> Orada mı, çalılıkta mı?
Bilmiyorum ki. Evet orada. Bak ne yapıyor bana.
Ben hiper şarjımın dolmasını bekliyorum. Dojladım.
Öldüm. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ah. Ah, hiper şarj ulti kombosu.
Küçücük kanalımızda hayvan
Bir Edgar oyuncusunun yapmayı sevdiği en iyi şey hiper şarj ulti kombosudur.
Açar.
Efendim.
Bak bir dakika bak. Ne yapalım?
Ben yapamıyorum ki ben.
Ha. Ben de yapmadım. Önemli değil zaten.
Evet. Yapamıyorum.
Yani.
Vay. Ya karakter.
800 kupada savaşçı seçiyoruz. Hadi.
Ya karakter açamadım ya. Aa. Açam! Ben bir şey açtım karakter.
Efendim. Yok. O paralı.
Ben
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben.